Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şarkı yaptım. Kanallara abone olun, söylediğim kanallara. Zeynep Ulukır ve Akalp Pro'ya abone olun. Çünkü arkadaşlarım yani bu gözlükte. Şöyle 1 numara, 2 numara, 3 numara. Birinci 1 numara, 2 numara, 3 numara. Bir yazın. Bak birden mesela 3. 2'den mesela yapmam gerekiyor. 2'den mesela 3. Öyle. Şarkı yaptık. Söylediğim şeylere şey yapalım. Abone olalım. Bu şeye bakacağım ben. Biraz değişik çünkü kanalı olan neyse. Blok gibi bir şey, yüzümü çok gösteriyorum. 7 dakika gibi. Bana ne kaç dakika olacak nereden bileyim ya. Adım Timuti, yakarım sizi. Çekilin yoldan Ankara Messi. 2 Ronaldo arkadan. Bir Tuna <clears throat> gerisi Akalp. Gelin katılın bana. Karışmama şartıyla. Karışırsanız çıraklarım yersiz tayfa. Tayfa. Bir Z bir A ezersiniz Z A. Zam yapın bize 1 milyon dolara. Öyle. Güzelse abone ve like atın. Bir tane şarkı gelecek demiştim. Böyle bir şarkıydı. Geldi de. Yani. Bakayım çekiyor. Bu çekiyor. Bakmam gerekiyor çünkü çekmezse ben öldüm. Aa! Allah'ım ya Rabbim. Sizi şöyle ayna karşısına göreyim. Ay. Çekiyor. Bir de siz okuyun. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Bakayım hala çekiyor mu? Çekiyor. Ben okuyayım niye? Neyse. Bu arada Timur şarkısı. Arkadaşlar bu arada bir tane kağıt var. Vallahi takipçiler içindir yazıyor. Şimdi getireceğim. Bakalım ne çıkacak. Ama makas da lazım. Çünkü yapıştırıcıyla yapıştırılmış. Hemen geliyorum. Duvara bakın ya da durdurayım ben. Durdurayım ben.
Niye giriyorsun ya? Git. Bu arada kapı cıgırdadı. Hem alıp geldim. Bak şöyle bir şey takipçiler için diyor. Ben de makas aldım. Babamın iş yerinden getirdim makas. Keselim bakalım. Size şey olacak. Açıyorum. İnşallah açabilirim. Heh, açabildim. Bakalım ne çıktı. Aa, bir tane kağıt çıktı. Bakın resim var. Niye resim var acaba? Niye resim var acaba? Bakın şöyle bir resim var. Şu hayva gibi. Zaten burada yazıyor. Ne yazıyor? Aa arkadaşlar, Timur YK'ye like at, abone ol yazıyor. Ben yazmadım. Ben yazmadım. Ben yazmadım. Vallahi öyle yazıyor. Galiba bu yüzden takipçiler içinmiş. Bence arkadaşlar bu kağıdı uyup abone olup like atmayı unutmayın. 14 like gelsin. İnşallah gelir. Şimdi şöyle sıkıştıralım. Vallahi ben koymadım ben. Şarkıyı tekrar okuyayım mı? Akalpe ve arkadaşım olan, yani onun da kanalı var. Tuna'ya, yani Zeynep Ulukır'a, ona da abone olun. Bunun şeklini geçeceğiz. Kanalını kesiyorum. Kestim. Bak sizin için, sizin. Bakın görüyor musunuz? Küçük kesmiş olabilirim ama. Oğlum niye düştün ya? Şöyle bir şey. Çık git. Ben yazmadım. Nerede? Yani çıktı içinden, bak takipçiler için bu yüzden yazıyor galiba. Pardon, özür dilerim, başka bir yere gördüm. Takipçiler için dir yazıyor ya, galiba bunun için. Değişik. Değişik. Neyse, bunu uymayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu resmi şuraya. Oğlum duvarların oraya, ben niye oraya asıyorum? Şöyle koyalım. Güzel mi?
Bunu deneyip deneme. Deneme. Ya kağıt oldu ya. Neyse şunu takayım. Havalı görüneyim. Ama dışarıda değil. Takmak istiyorum. Taktım. Güzel görünüyor mu? Ala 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 bir. Yanıyor lan. Oy. Açayım. Açayım. Işığı açacağım, bakın nasılmış içi. Ben de görmek isterim. Şöyle. Durduramam çünkü ışığı ha üstten açayım bir dakika. Başka bir yeri göreceksiniz. Fener. Aç ya, açılmıyor arkadaşlar. Yapacak yok. 8 dakika oldu, bayağıdır ilerliyoruz. Bu kadar olsun. Küçük bir şey olmadı. Takipçiler içindir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu burada. Buna da bir. Bugün iki video geliyor. Haberiniz olsun. Buna da Allah'ını seviyorsanız duyun. Abone olup like atmayı unutmayın. Like, 14 like ve bye bye. Allah'a emanet olun. Beşiktaş'la kalın.